Merhabalar hocam, ismim Cafer Burak Alpala. Acıbadem Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem bir öğrencisiyim. E, kişisel olarak da çok merak ettiğim bir şey var hocam. E, bu kayıp Atlantis kıtası gerçekten var mıydı yoksa bu sadece bir mit mi? E, Bunu nasıl bilebiliriz hocam? Teşekkürler.
Şimdi tabii felsefecilerin e, en çok, yani şöyle diyeyim, felsefe tarihinde diyeyim veya felsefe, felsefe tarihinin en önemli simalarından biri Platon. Platon'un kitabında böyle bir Atlantis tanımı var. Atlantis böyle çok büyük bir uygarlık Platon'a göre. Fakat ahlaki açıdan e, eksiklikleri var. Ve bunları böyle küçük bir grup, o da Atinalılardan oluşan küçük bir grup, ahlaki açıdan sağlam duran bir grup, bunların istilacı, barbar yapılarına karşıt insanlığı kurtarıyor, bunların yayılmalarını durduruyor. Ha şimdi Platon'da böyle bir anlatım var. Platon'a göre bu Platon'un yaşadığından binlerce yıl önce kaybolmuş, batmış bir kıta Atlantis. Atlantis okyanusu'nda olan batmış bir kıta Atlantis. Şimdi birçok kimse Platon'un bir hikaye anlattığını, bunun bir gerçekliği olmadığını söylüyor. Ki ben de bu kanaatteyim. Neden? Platon'u iyi okumuş bir felsefeci olarak şunu diyebilirim. Platon zaten çocukların e, yararlı yalanlarla eğitilmesi gerektiğini de söyler. Gerekirse daha iyi bir seviyeye getirmek için yala, e, yararlı yalanları meşru gören bir filozoftur. Öncelikle bunu bir kenara yazalım. Ayrıca şunu da belirtebiliriz. Ee, biz baktığımızda işte buradaki bilgilerin Mısır'dan geldiğini, şuradan buradan geldiği şeklinde şeyler var. İşte o hierogliflerde şurada buraya baktığımızda mesela bunlarla ilgili hiçbir bilgi yok. Veya başka bir kaynakta buna benzer bir bilgi yok. Daha da önemlisi bunun çok bir, büyük bir kıta olduğunu söylüyor diyelim. Asya kadar büyük bir kıta olup battığını söylüyor Platon. Hayır, Platon kendi döneminde Asya'nın ne kadar büyük olduğunu kestirememiş olabilir. Ama Platon anlattıklarına göre bu oldukça büyük bir kıta. Şimdi Atlantis'te bu kadar büyük bir kıta batmışsa, tam biz okyanusların altındaki her şeyi bilmiyoruz ama bu kadar büyük bir kıtayı da bilemememiz imkansız. Yani okyanusların altında da dünyada ciddi birçok araştırma var. Yani bu kadar büyük bir kıtanın gözden kaçması mümkün değil. Yani hani küçük çaplı bir şey olsa mümkün. Kıta tektoniği açısından baktığımızda da, kıtaların ayrılma teorileri diğerler açısından baktığımızda Atlantis okyanusunda buna benzer bir kıtanın olması mümkün değil. Kısacası yani bunun bir mit olduğunu, bir uydurma olduğunu e, şu andaki okyanus altı gözlemlerimize dayanarak, işte o kıta tektoniği açısından bildiklerimize dayanarak çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Ayrıca dediğin gibi işte Mısır'dan veya birçok yerdeki diğer kaynaklarda da bundan bahsedilmemesi bunu destekliyor. Şimdi Atlantis'in Platon'un anlatması sorun değil. Platon ahlaki açıdan sağlam bir grubun nasıl böyle bir dev Ahlaki açıdan bozulan güçlü bir medeniyeti yendiğini bir kahramanlık hikayesi anlatmak için, insanlara ahlaki ilkelerin önemini anlatmak için böyle bir şey uydurmuş olabilir. Bu çok anlaşılır bir şey olur. Çünkü Platon'da zaten başka yerde dediğim gibi e, özellikle mesela eğitimde yararlı yalanlardan faydalanmaya atıf var. Fakat sorun şu. Günümüzün e, New Age yapılanmaları bu Atlantis'e atıfla birçok uydurma uydurdular. Bu böyle New Age yapılanmaların, bu teozofi işte cemiyetlerinin başı olan, yani New Age yapılanmaların en ünlü önderlerinden biri Madame Blavatsky. O mesela işte Atlantis'ten ilhamlar, adeta böyle vahiy gibi mesajlar alarak kitabını yazdığını söylüyor. Daha sonra birçok kimse de bu yola başvuruyor. Yani o uydurma Atlantis'e atıflar yaparak, oradaki medeniyetlerden birçok bilgi alarak bugünkü insanları aydınlattığını söyleyenler ortaya çıktı. Biz işte Atlantis'in uydurma olduğunu söylediğimizde ne oluyor? İşte o Madame Blavatsky ki çok kimseyi kendine inandırmış, bugünkü birçok bizim bu uyduruk dediğimiz şeyleri başlatan kişi o hanım. İşte bunların hepsinin uydurma olduğunu anlaşılmasına sebebiyet veriyor. Bu açıdan Atlantis'le ilgili bu uydurmaların e, açığa çıkarmak da bence önemliydi. Ondan soru için teşekkür ederim.